Üçüncü Dünya Savaşı asla olmayacak. Nasıl mı? Çünkü modern devletler birbirleriyle topyekün savaşabilme yeteneklerini çoktan kaybettiler. Son yüzyılda iletişim ve istihbarat becerisi o kadar çok arttı ki iki ciddi devlet arasında birbirini yenebilecek bir silah teknolojisi veya savaş stratejisi açığı oluşamamaktadır. Bir devlet otomatik tüfek geliştiriyor ama daha avantajından faydalanamadan düşmanı da aynısını yapıyor. Amerika aşırı gizli şekilde atom bombası icat ediyor, daha kullanmadan sırlar düşmanın eline geçiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki hiçbir savaşta kesin bir galip olmadı. Soğuk Savaş bile can sıkıntısı ve heyecansızlıktan dolayı bitti. Kısacası yeni silah icat etmeye ve kuralsızca yok etmeye dayanan eski savaş çağı kendi kendini bitirdi. Yeni çağın savaş hukuku askerlerin silahsız şekilde gözlemciler eşliğinde şehir dışı bir sahada toplu ve ölümcül düellolar ve dövüşler yapmasıdır. Silahlar yalnızca bu yeni savaş hukukunu ihlal eden amaçsız terör devletlerini kolektif şekilde hizaya getirmek için kullanılacaktır.